Hiç kendinizi düşüncelerinizin ve duygularınızın yaşadığınız gerçekliği inşa etmedeki rolünü sorgularken buldunuz mu? Gerçekten zihnimiz ile yaşadığımız deneyimler arasında bir bağlantı var mı? Düşüncelerin ardındaki sırları açığa çıkarabileceğimizi hayal edin. Sanki onlar tamamen yeni bir gerçekliğin kapılarını açabilen anahtarlar gibi. Bilinç dışının bilinmeyen topraklarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Burada düşüncelerimizin neden bu kadar büyük bir gücü var sorusu keşfimizin ana noktası olacak. Ancak şimdiden söylemeliyim ki bu sorunun cevabı yalnızca mümkün olduğunu düşündüklerimizi değil, kim olduğumuzu da yeniden tanımlayabilir. Bugün geleneksel düşüncenin sınırlarını zorlayacak ve içimizde keşfedilmemiş bir evreni ortaya çıkaracağız. Bu video boyunca insan zihninin en derin katmanlarını keşfedecek ve önemsiz gibi görünen her düşüncenin gerçekte nasıl birer tohum olup gerçekliğimizi şekillendirdiğini anlayacağız. Algıladığımız yüzeyin ötesine bakmamızı sağlayacak, kendi kendimize koyduğumuz sınırları aşarak zihin ve gerçekliğin iç içe geçtiği geniş alanı keşfedeceğiz. Umarım bu yolculuğun sonunda yalnızca düşüncelerin etkisini anlamakla kalmaz, aynı zamanda kendinizi bir zihinsel aynanın önünde bulur ve kendi varoluşunuzu bilinçli olarak nasıl yarattığınızı sorgularsınız. Zihin üzerine konuşurken çok yaygın bir tuzağa düşeriz. Dış koşulların duygusal durumlarımızı şekillendirmesini beklemek. Bu, pek çok insanın yarattığı çok tehlikeli bir tuzaktır. Çünkü bu şartlanmış zihniyet bizi beklentiler ve hayal kırıklıkları döngüsüne hapseder. Hayatımızda sıkça duygularımızı dış dünyaya emanet ederiz. Belirli olayların, başarıların veya ilişkilerin bize neşe, tatmin ya da sevgi getirmesini bekleriz. İlk bakışta zararsız görünen bu ince yerleşmiş inanç, aslında duygusal tatminimizi, deneyimleme yetimizi sınırlayan bir tuzaktır. Duygusal durumlarımızı dışsallaştırdığımızda mutluluğumuzun dizginlerini öngörülemez ve geçici olanın ellerine bırakmış oluruz. Eğer mutluluğun dış faktörlere bağlı olduğuna inanırsak, çoğu zaman bize neşe getireceğine inandığımız şeyin peşinde durmaksızın koşan birer rehine haline geliriz ve işte tam da burada genellikle hayal kırıklığına uğrarız. Büyük ironi ise dış koşulların bizi belirli bir şekilde hissettirmesini beklerken Kontrol etmediğimiz bir anlatının kurbanı olmamızdır. Sonuç olarak kendi hikayemizin yan karakterleri haline gelir ve sahneye çıkmak için doğru anı bekleriz. Bu şartlanmış zihniyet sadece bizi duygusal iniş çıkışlara karşı savunmasız hale getirmekle kalmaz, aynı zamanda kalıcı bir iç huzur geliştirme yetimizi de sınırlar. Sonuçta eğer huzur geçici olaylara bağlıysa, hayatın dalgalarına teslim olmaya mahkumuz demektir. Ancak bu tuzağı fark ettiğimizde bu yanılsamaya dayalı bağımlılıktan kurtulma yolunda ilk adımı atmış oluruz. Çünkü gerçek duygusal özerklik, kendi ruh halimiz üzerindeki sorumluluğumuzu kabul ettiğimizde başlar. Bu da bize şunu fark ettirir. Dünyanın bize neşe getirmesini beklemek yerine neşeyi kendi varlığımızdan üretmeyi öğrenebiliriz. Bu bakış açısındaki değişim sadece dış beklentilerin tuzağından kurtulmamızı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda duygusal yolculuğumuzun kontrolünü de bizim elimize verir. Ancak kendinize şu soruyu soruyor olabilirsiniz. Tamam, bunu anladım ama düşüncelerle gerçekliğimin oluşumu arasında nasıl bir bağlantı var? Örneğin sadece bir şey hakkında düşünerek hiç strese girdiğiniz oldu mu? İnsan olarak belirli bir konu hakkında sadece düşünerek duygular ve hisler uyandırabiliriz. Bunun sebebi muazzam bir neokortekse sahip olmamızdır. Yani sadece düşüncelerimizin gücüyle bir tepkiyi harekete geçirme yeteneğimiz vardır. Sadece problemlerimizi düşünmek bile vücudumuzda stres üreten kimyasalların salgılanmasını başlatabilir. Başka bir deyişle düşüncelerimizin bizi hasta etme potansiyeli olduğu anlamına gelir. Ancak burada derin bir soru ortaya çıkar. Eğer düşüncelerimiz hastalığa sebep olabiliyorsa, iyiliğin de katalizörü olabilirler mi? Cevap hiç şüphesiz evettir. Stres, tanım olarak beynimiz ve bedenimiz arasındaki hassas dengenin bozulması ve bizi homeostazdan çıkarması durumudur. Ancak fizyolojimizin doğuştan gelen bilgeliği bu dengeyi yeniden sağlamak için çalışır ve bizi tekrar bir düzen haline getirmeye çabalar. Bu yüzden ruh halinizin düşünceleriniz ve duygularınızın bir birleşimi olduğunu anlamak çok önemlidir. Örneğin güne geçmişin karmaşasına dalmış bir şekilde başladığınızda tüm varlığınız o tanıdık çevrede sıkışıp kalır ve sonuç olarak tanıdık geçmiş, öngörülebilir bir geleceğe dönüşür. Kendimizi olumsuz duyguların pençesinde bulduğumuzda genellikle bir otomatik pilot modunda oluruz ve bilinçsiz, öngörülebilir bir döngüye hapsoluruz. Böyle bir durumda en önemli şey bu kalıptan kurtulmak ve bizi güçlendiren, farklı bir ruh haline götüren bilinçli bir sürece dahil olmaktır. Bu döngüyü kırmanın anahtarı odağımızı geçmişin anılarından veya olumsuz düşüncelerden geleceğin vizyonuna kaydırmaktır.
Peki bunu neden söylüyorum? Çünkü eğer geleceğe dair güçlü bir vizyonumuz yoksa, aynı rutinleri tekrar etme, aynı insanlarla etkileşime girme ve aynı yerlere gitme eğiliminde oluruz. Bu noktada artık kişiliğimiz kendi kişisel gerçekliğimizi yaratmaz. Bunun yerine kişisel gerçekliğimiz kişiliğimizi şekillendirmeye başlar. Çevremizin kontrolü altına girerek onun düşüncelerimiz ve duygularımız üzerinde etkili olmasına genellikle farkında olmadan izin veririz. Zihnin durmaksızın düşüncelerle meşgul olduğu zamanlar olduğunu anlıyorum. Bu yüzden size meditasyonun gücünü bir kez daha hatırlatıyorum. Meditasyon, içe doğru yapılan bir yolculuktur, ancak sadece bununla sınırlı değildir. Aynı zamanda zihninizi şimdiki anın uyumuyla birleştirdiğiniz bir süreçtir. Gözlerinizi kapattığınızda ve düşüncelerin fırtınasını sakinleştirdiğinizde, kelimelerin ötesinde var olan bir dinginliğe dalarsınız ve işte tam da bu huzurlu alanda sadece kendimizi değil, bütünü de yeni bir anlayışla kavrarız. Her nefes bizi şimdiki an ile olan bağlantımıza geri getiren bir hatırlatmadır. Dış dünyanın karmaşasına karşı bir panzehirdir. Bilinç, gölgeleri dağıtan ışıktır. Düşüncelerimizin tamamen farkına vardığımızda, içsel yaratımlarımızın gerçek doğasını yansıtan bir aynayı tutmuş oluruz. Bu, olumsuz kalıpların labirentinden çıkışın ilk adımıdır. Bu noktada meditasyon pratiği, karanlık içinde bir deniz feneri gibi belirir ve zihnin duruluğuna daldığımızda bizi hapseden kalıpları yargılamadan gözlemlemek için alan açarız. Zihnimiz yalnızca dünyaya bakış açımızı değil, aynı zamanda deneyimlediğimiz duyguların dokusunu da şekillendirme gücüne sahiptir. Bu nedenle çevremizde hangi fırtınalar koparsa kopsun, zihnimizde neyi beslediğimizin sadece duygusal durumumuzu değil, aynı zamanda deneyimlerimizi de etkilediği açıktır. Kendi duygusal gerçekliğimizi yaratanın biz olduğumuzu kabul ettiğimizde dış bağımlılıklardan özgürleşiriz. Gerçek yaşam ustalığı dış koşullardan bağımsız olarak içimizde olumlu deneyimler geliştirme yetisidir. Duygusal gücünüz dış olaylar tarafından belirlenemez. Aksine sınırsız içsel kaynağınızdan beslenmelidir. İşte burası kişisel güçlenmenin alanıdır. Bu duygusal güçlenmeden bahsederken zorlukları inkar etmemiz gerektiğini söylemiyorum. Aksine onlarla dayanıklılıkla yüzleşme perspektifini sunuyorum. En zorlayıcı durumlarda bile nasıl tepki vereceğimizi seçme gücüne sahip olduğumuzun derin bir şekilde anlaşılmasıdır bu.
Düşüncelerimizin ve duygularımızın dış dünyadaki kaosun rehinesi olması gerekmiyor. Tam tersine fırtınanın ortasındaki dinginlik olabilirler. Gerçek dönüşüm işte burada başlar. Huzurun, neşenin ve bütünlüğün dışsal kazanımlar değil, içsel olarak beslenmesi gereken durumlar olduğunu fark ettiğimizde. Bu, kendi mutluluğumuzun ve yaşamımızın dizginlerini elimize aldığımız bir öz sorumluluk yolculuğudur. Bu yolculukta gerçek özgürlüğün zihnimiz üzerinde ustalık kazanmaktan geçtiğini keşfederiz. Beslemeyi seçtiğimiz düşünceler yalnızca gerçekliği algılayışımızı şekillendirmekle kalmaz, aynı zamanda varoluşumuzu saran duyguları da belirler. Deneyimlerimizi ve çevremizi biçimlendirirler. Bu bir gerçeklikten kaçış değildir. Aksine gerçekliğin özüne derin bir dalıştır. Her bilinçli düşünce ve her seçim yalnızca şimdiki anı değil, deneyimlemeye mahkum olduğumuz geleceği de şekillendirir. Çünkü her etkinin ardında bir neden yatar ve bu bizi bir sonraki adıma götürür. Paradigma değişimi. Değişimin tek sabit olduğu bir evrende geleneksel paradigmaların katılığı bizi sıklıkla tuzağa düşürür. Ancak özgürlüğün bir anahtarı vardır ve bu kuantum fiziğini derinlemesine anlamakta yatar. Bize yalnızca atom altı dünyayı değil, aynı zamanda kendi varoluşumuzun karmaşıklıklarını da incelemek için büyüleyici bir ayna sunar. Newtoncu bakış açısını sorgular ve bizi pasiflikten sıyrılarak gerçekliğimizin bilinçli ortak yaratıcıları olmaya davet eder. Kanalda her zaman söylediğim gibi bizler sadece gözlemciler değiliz. Hayatımızın ve gerçekliğimizin yaratımında aktif katılımcılarız. Her düşünce, her duygu bir kuantum parçacığı gibidir. Yalnızca mevcut halimizi etkilemekle kalmaz, aynı zamanda geleceğin bahçesine tohumlar eker. Bu bağlamda paradigma değişimi sadece bir fikir değil, kendimizi ve çevremizdeki dünyayı algılama biçimimizde bir dönüşümdür. Geçmişin determinizmi ile sınırlı değiliz. Her aldığımız kararla uzay zamanı şekillendiren olasılıkların yaratıcılarıyız. Hayatımızın nasıl şekilleneceğinde oynadığımız aktif rolü kabul ettiğimizde, pasifliği bırakıp bilinçli ortak yaratımı kucaklamaya çağrılırız. Mümkün olanın sınırları, yaşamlarımızı biçimlendirme gücümüzün doğuştan gelen bir yetenek olduğunu anladığımızda genişler. Bu yolculuğun bu noktasında dönüşümün temel taşı öz sevgidir. Öz sevgi, en otantik benliğimize yapılan içsel bir yolculuktur ve tatmin dolu bir hayata giden yolu aydınlatır. Kendimizi sevdiğimizde, sessiz bile olsa her yönüyle yankılanan bir devrim başlatırız. Bir an durup öz sevginin manyetik etkisinin ilişkilerimizi nasıl dönüştürebileceğini düşünün. Kendimize karşı kabul ve şefkat enerjisi yaydığımızda çevremizdeki dünyayla uyumlu bir titreşim alanı yaratırız.
Daha önce güvensizlik ve kendini eleştirme nüanslarıyla dolu olan etkileşimlerimiz karşılıklı saygı enerjisiyle gelişmeye başlar. Ancak unutmayın ki öz sevgi bencillik değildir. Kendimizi gerçekten sevdiğimizde başkalarını da içtenlikle sevmeyi ve anlamayı öğreniriz. Öz sevginin sadık müttefiki olan pozitiflik, engelleri fırsata çeviren bir simyacıdır. Dünyayı minnettarlık ve umutla görmeyi seçtiğimizde günlük deneyimlerimizin doğasını da şekillendiririz. Kendi içlerinde öz sevgiyi geliştiren bireylerin nasıl ışık yaydığını ve çevrelerindeki insanlara ilham verdiğini gözlemlemek mümkündür. Yolculukları aşmanın, dayanıklılığın ve sevincin yaşayan anlatıları haline gelir ve öz sevgi kendilerinden öteye yankılanan dönüşümlerinin merkezine yerleşir. Bu yüzden sizi içinizde var olan dönüştürücü gücü düşünmeye davet ediyorum. Peki ya topluca öz sevgiyi beslemeye kendimizi adasaydık? Bu pozitiflik akımı yalnızca bireysel yaşamlarımızı değil, tüm insanlığı nasıl şekillendirirdi? Videonun sonuna yaklaşırken bugün konuştuğumuz her şeyi düşünmek için bir an ayırmanızı istiyorum. Unutmayın, hepimiz kendi gerçekliğimizin simyacılarıyız. Her düşünce, her duygu farkındalık, sevgi ve özenle beslenmelidir. Zihnimizin derinliklerini keşfettikçe gerçek büyünün düşüncelerimizin farkına varmakta yattığını öğreniyoruz. Bu bilgi sizi zihninizin geniş topraklarını merak ve kabulle keşfetmeye teşvik etsin ve her zaman kendi gerçekliğinizi şekillendirme gücünüzü hatırlayın. Gerçek yolculuk, kendimizi ve içimizdeki evreni anlama yolunda bitmek bilmeyen bir keşif sürecidir. İç ışığınız yolunuzu aydınlatsın. Size anlam, amaç ve gerçeklik dolu bir yaşam sunsun. Bu yolculuğa benimle çıktığınız için teşekkür ederim. Eğer bu video size hitap ettiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu mesajdan başkalarının da faydalanabilmesi için videoyu paylaşabilir ve aşağıya düşüncelerinizi, fikirlerinizi ve deneyimlerinizi yorum olarak bırakabilirsiniz.